Nereye gideceksin şerefsiz?
Ya burada olacağım da hani e, yani şey yapamam yani. Şey, video çekemem. Videoları düzenleyeceğim. İşim var.
Ya ne yavşak adamsın.
Yerin kalmamış ki.
Tamam tamam. Hadi Belive'ye çeviriyoruz. Son gün çevirecektim de.
Dur bekle lan. Şey yok.
Hacı şimdi.
Agi çok çok bağırma lan. Tamam.
Şimdi. Şimdi Belive'ye bir...
Bir de artık on iki veriyorlar ama yanında boş.
Evet yanı boş. Şunu bir iki yüze kadar çevirdik. Sonra şeye bakacağız. Yolumuza. E, Bodika, Bodika'yı almaya çalışacağız. Sonra. Ya da ilk bunu alıp bunu onladıktan sonra Bodika'yı onlayıp sonra Belive'ye de gidebiliriz. Ne dediniz ona?
Senin ana kompun Mulan değil mi?
Dur. Sadece Bodika'yı sadece açacak mısın? Açıp mı bırakacaksın?
Hı hı. Yok. Bodika'yı full açacağım. Aynen Bodika'yı açık bırakacağım. Diğer gelen çarka göre yapacağım. Ama iki yüzden üste çıkmayı
Tamam o zaman
Tamam o zaman.
düşünmüyorum.
O zaman yirmiye kadar tamamla Bodika'yı.
ilk Bodika'yı al.
Geri kalanını şeyden atak. Beluve'den at.
Ya bunu sormana da gerek yok ama.
Ya yedi çekilişte direkt alırsın Bodika'yı.
Aynen bu da bir, bu da bir. Hazır mısınız beyler? Hı?
Let's go Didus.
Hacı o zaman ilk bir Bodika'mızı alalım. Gerizekalı. Şimdi.
Çöp atıyorsun kardeş, çöp atıyorsun.
Valla iki tane.
Şimdi iki iki basalım da şey yok, beş beş gidelim hep ya.
Yo yo, iki tane tek aç. Kafa atarsa şeyden atsın.
Attı lan.
on attı.
Ha.
Onu attı.
<laughs> Ben sana demedim.
<laughs> Onu attı.
Ben sana demedim mi?
<laughs> Okey.
Abi beni dinle. Şimdi çevir, on kafa da belli ya.
<laughs>
<laughs> Abi müneccim bok yedim, müneccim bok. Siz beni dinlemiyorsunuz bak.
Bak hacı. Bir beş daha basıyoruz.
Hadi. Buna niye onlu getirmemişler ya? beş beş bu ne o?
Ya bu şey la, çark şeyini aldım ben zaten. Aha. Yok.
Oo.
on mu geldi?
O on geldi, on geldi.
on geldi, on geldi.
Sen ne diyorsun? La hayallerimiz mi gerçekleşiyor? Yok gelmemiş oğlum. Nasıl oldu? Aa onu bunu aldık ya.
Ya ne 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 insansın ya.
Aa, bu ne lan?
Basmadın ki ama.
Ney?
Bana da geldi o.
Dur ya.
O da benim şansım da. <laughs> Bir tane attı.
Harbin.
Oha.
Aha o. O direkt sandığı açmıyor değil mi? Biz boşa sevinmiyoruz değil mi?
Az önce direkt sandığı açtı ya.
Yok o, onu açtı, yok yok. Ya yok, az önce değil. Şu an bir tane belli bir on geldi.
Efekt görek kardeşim, ne animasyon atla yapıyorsun.
Aynen.
Aç da efekt görek biraz.
Dur dur. Kötü gelirse böyle yapıyorsun.
Kötü geldi. Bak kaynanam için. Bak.
Kayn.
Böyle hiç on geldiğini görmedim ki ama.
Böyle mi?
Evet.
Abi totemimizi yapıyoruz o zaman biz.
Sen iz sen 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 izle gör bak.
Biz bir dakika. Sen yüzle kardeşim.
Bak.
<laughs>
Sen izle gör, sen izle gör, sen.
ben, ben bu arada Belive'yi fullleyeceğim ben seni.
Hadi bir on daha al. Hadi. Kırma bizi.
Sen sen beni bak sen beni dinliyorsun, böyle devam ediyorsun.
Ah diyeceğim ben.
Bir tane daha ataydı iyiydi ama.
Al attı. Bir tane attı. Böyle güzel oldu bak. Böyle güzel oldu. Şimdi bize e, bir tane Bodika on attı. İki tane Belibe on attı. Bak iki tane Belibe on aldık biz. Şeyden bahsetmiyorum. Aşağıdan bahsetmiyorum. Ya aynen aşağı hariç.
Aşağı hariç.
Ya şuradan bir tane çevirmeye verse okeyim ben. Bak şuradan beş tane çevirme. En aşağı hep bir tane verse okeyim şu an. Yani onu da bir ara bir yere de sıkıştırsın.
Çok çok pahalı değil mi lan? dört dört bin iki yüze çok pahalı.
Yani normalde bir tane kafanın değeri dört bin sikke. İndirimli alırsan iki bin sikke. Hani değeri zaten, anladın mı? Ya iki tane verse de iyi zaten. İki tane veriyorsa iyi. Ama hep bir gelsin.
Yo, V I P'de bin sikke ki.
Dur.
Bir kafa bin sikke V I P'de.
Aa, özür dilerim. Tam tersi. Benim dediğimin tam tersi doğru. Yok bozdu ya bu.
Ancak kitap atıyor abi, bu ne?
Bu bozdu ya. Dur. Şunu bir on ikiye alalım. Bug'a girmesin o köşe.
Geldi geldi üç kafa.
Süreyi hiç atmıyor ya.
Allah Allah. Bir şey bir şey ters gidiyor. Ne sizce?
Yani benim artık göt olacağım bir yer olmadığı için.
<laughs>
<laughs> Kalmadıysa ben konuşabilirim.
Aslında kötü ya oğlum. Çok yanlış söyledim. En kötü iki tane atması lazım ya her çevirdiğimizde.
Evet, beşten iki tane atması lazım.
En kötü.
Evet.
O en kötü hali.
<clears throat>
O en kötü hali hep iki iki atması gerekiyor bize.
Oyunu kapı aç yapsana.
Yok be, ne kapı aç.
Yapıldı ya. Baksana buna.
Sanki bir onlu gelecek, sen yine bir göt olacaksın gibi ama neyse.
Ah geliyordu.
<laughs> Geliyor.
Geliyordu.
Kapa kapatıp açması lazım.
Dur dur. Yoksa burada mı?
Kapatıp açması lazım.
Dur o seni bir kere daha gözettim, okey mi ya? Full bir versen de okey. Hani yüz bin çok Allah razı olsun ya. Hani oduna çok ihtiyacım vardı. Yani iki iki veriyor, devam ya. iki ikiye devam. Ya bir daha odun verdi <laughs> bakalım. X P, odun.
Zenginlik böyle bir şey. İki kafaya da okey adam ya.
Ya hayır iki kafa dedim. Hani sıfır kafadan iyi diyorum ya. Abi çok iyi gidiyorsun. Üç tane düşürdük. Benim bu şans ne kanka? Hani ana hesaptaki Atilla'da attığım şey hatırlıyorsun değil mi? iki yüze getirmeden biz üç yıldızı yapmıştık. Ha, yüz tane basıp üç yıldızı yapmıştık değil mi?
Öyle bir şey de hatırlamıyorum.
Bu ara üç tane mi oldu?
O.
üç tane on oldu.
üç tane on oldu. Birisi Boudica. Ne ismini amına koyayım ya.
altmış kafadan fazla mı var ya şu an?
Belirli. Hiçbir fikrim yok da bence güzel gidiyoruz.
Geldi geldi.
Bir dakika şey göt etti işte oyun.
Geldi geldi.
Kanka X P bir, bir şey bir şey de de göt etsin seni ya.
Hı?
<laughs>
Diyecek bir şey kalmadı ki. <laughs> Diyecek bir şey kalmadı ki.
Oyun oyun. Oyun var ya sana soluk aldırmıyor. Konuşma ben atıyorum dedi.
Dedi Kay X P konuş kardeşim konuş bir dört oldu.
Benim hesapta benim kaç kere çevirdim hiç on görmedim ya Richard'da.
Abi ben çok şanslıyım ya.
Richard'da iki kere yüz yirmi çevirdim. Bir tane bile on görmedim ya.
Biz şu ana kadar beş on aldık bu ara. Bodika'yı da unutmayın.
Tekli at, tekli at, tekli at.
Ay dört.
Ah.
dört.
Yo tek de atamam. Şey bozulur.
Tekli atman lazım.
Şura, şura bozulur.
Orası zaten bozuk.
Ya hayır iki günde yenileniyor ya günlük bedava. Boş ver o üçü görmemezlikten gel.
Ne beleşçi bir insansın ya.
Ya oğlum. Azdan az, çoktan çok. Şöyle bir kere şöyle bir deneyelim. Ah be canım.
yüz yirmide ne kadar kafa attı?
üç yüz bin sikken mi vardı?
üç yüz bin sikem vardı evet.
üç yüz otuz bir şeydi.
Kaça kadar çeviriyorsun üç yüz otuza?
iki yüz bin bırakacağım ya.
yedi yüz.
Hadi belu, belu ve beş yapıp bırakıyoruz hadi.
yedi yüz.
yedi yüze kadar çeviriyorsan ne Samet sana dokunur mu?
Yok ya yedi yüz bulmaz ama beş yüz geçer ya.
Bir, ya bir, bir beş tane daha on atsa.
Tabi.
beş tane daha on.
Ha, aynen.
Tabi. Tabi.
Aynen kardeşim geldi. Olta geldi.
beş tane daha.
O, ona dedin göt de dayanmaz ona.
Hadi be. Age of Empires Mobile. <laughs> Hadi lan göt, şunları bir sustur ya hadi. Hadi. Geldi.
Samet, Samet bence sen sus. Sen konuştukça sadece odunla taş atıyor.
Doğru.
Kapı aç.
<laughs>
Oyunu, oyunu kapat.
<laughs> Sadece odunla taş.
Kapı aç dedi dur.
Oyunu kapat aç.
Dur dur bir bildiği var oyunun. <laughs> Oyunun bir bildiği var şu an bekle.
Acaba böyle şey iki, iki tane ya da üç tane onlu tek çevirmede alan var mıdır lan?
Olasılık var gelebilir. Bir bakayım gelebilir mi?
Milyarda bir anası.
Bakayım gelme olasılığı.
Art arda on atmaz ya.
Var lan çok basit. Bak ben e, şöyle bir olasılıkta üç tane aldım. sıfır nokta sıfır üç olasılıkta ben üç tane aldım. beş çevirmeye sen düşün. yüzde bir çok rahat gelir. Yani rahat dedim de hani denk gelir yani rahat <laughs> gelmez de hani o şey denk gelir. Oğlum ben üç tane on, bir dakika zaten ben üç tane on aldım ki ben bu oyunda.
Dört tane aldık.
Hayır hayır beş beşli çevirip üç tane evet evet şey attım ben.
Tek çarkta. Tek beşli çevirmede.
İşte Yalçın Hoca'ya attım ben. Onu dur gösteririm. Ben aldım ben aldım üç tane. Geliyor yani.
Ne alaka lan? Nasıl yaptın lan?
Kanka bilmiyorum da onu ben bir bulayım gösteririm Yalçın Hoca nereden.
Ee Samet? Sen kaynağa ihtiyacın var kardeşim. Oyun seni düşünüyor bak.
Ya sanki şeyde şöyle şey yaptık ya. Ne yaptık?
Bir animasyona atladın, animasyona atladın.
Bir şöyle bir deneyelim son bir kez.
Ondan sonra eski hesabına gir, sonra buraya gel.
Ya, üf.
Kullanıcı bilgilerini dağıt bize.
Aynen. Ya Metin ikide de vardır ya, bir artı basarsın. Boka sardı mı C H atarsın.
Şöyle yaptık o zaman. Bak şöyle yapıp şuna tıklayıp şuna tıkladık. Tamam, burada şeyini attık. Tamam. Burada bir şey attık. Pislik attık.
Ne attın?
Pislik. Ne bileyim. Totem yapamıyorum şu an. Allah.
Geldi geldi geldi.
Yanında dolanıyor.
Ya evet, yanında.
Sonuncu da bir tane daha geldi.
Çok yanında ama güzeldi.
<laughs> Yanında dolanıyor.
Bu hayatımda gördüğüm en güzeldi. Baksana üç bir sakız. Ya bir ad-
Yeme. Omega beş.
bir adam bir şeyler demişti de. Böyle saçma sapan bir totemi vardı.
Kim? Ya bunu da mı P U B G'ye çevirdiler? Gir çık gir çık şey yap şey yap.
Evet evet. Yok öyle değil, dur. Söyleyeceğim şimdi totemini sana. Bak dedi şunun bak bak basacağım.
Oyunu kapat aç mı dedi.
Aha. Onluk gelecek şimdi bak. Gelirsen nasıl yaptığımı anlatacağım.
Ters mi çevirdin te- telefonu?
İyi. <laughs>
Mouse'u şey mi yaptın? Bir yerine mi kattın? <laughs> Ne yaptın?
Ah bak geliyormuş. Bak geliyormuş. Bir kere daha aynı deneyeceğim.
Aynen kardeşim.
Dur nasıl yaptığımı sonra söylerim.
Ben istemiyorum bu bilgiyi, sağ ol var ol.
Mouse'a oturdu. Aynen, mouse'u başka bir şeyle
Bence de.
<laughs>
basıyor.
<laughs> Bence de.
Basarken hareket ediyor mouse.
Hayır hayır hayır. Anlamadınız mı?
Sağa sola kayıyor biraz.
Anlamadınız mı? Çok kötü geldi lan. Bir daha bunu <laughs> yapmayacağım.
Bence de yapma abi.
Kanka bak bak ne yaptım biliyor musun?
Cenabetlik var.
Şimdi bir sayısının üstünde bastım. Şimdi bu dönecek ya, onu bekliyorum şimdi. Hadi. Hadi.
Ne sayısının üstünde bastı?
Şu bir yazısı var ya parşömenin. Onun üzerinde basıyordum. Bak şimdi bu dönüyor ya. Onu da basacağım şimdi. Bak ne olacak. Çok merak ediyorum. Hadi bekleyelim. <laughs>
Oho.
Samet buraya sen şey atarsın. Başkanımız niye böyle sikik sikik işlerle uğraşıyor?
Bak yukarıda süre var. beş, otuz üç, otuz birde bas.
Yok çok bekledik.
Geçti.
Dur ona geliyoruz. Dur bekle sabret. Ona geliyoruz.
Bir dakika bekleyelim.
Tam bir dakika gelir oraya. Bekle. Bir tane de otuz birde okey. Bir tane de otuz birde.
Evet arkadaşlar, videolar böyle uzatılıyor işte.
<laughs> on dakikaya tamam.
Nasıl daha çok para kazanılır YouTube'da?
<laughs> Bekleyin.
<laughs>
Bekleyin. Tam ner neresinde basayım? bir ile bir ile sıfır arasında basacağım.
Sıfır arasına denk gelecek mi? Gelecek.
Yani böyle, aynen. Hadi. Lan düşünsene beş tane geliyor. Vallahi monitörü kırarım. Şakasız.
Videoyu izleyenler direkt buraya atladı.
Evet büyük ihtimal. Herkes oraya bekliyordu. Hop. Bastım.
Hayır kaçtı.
Hiçbir şey de atmayacak bak iyi izle.
Bir de bastı. Arasında basamadı.
Yok arasında bastım ya. Basmadık mı? Tekrar deneyeceğiz o zaman.
Bastınız da hiçbir şey atmaz.
Bittiğinde direkt bas, otuz bir geliyor.
Hiçbir şey atmaz bu.
otuz bir gene geçti.
Oğlum çok kötü attı ya. Yemin ediyorum şu an milletin hakkına girdim ya. Ah. otuz bir. Şaka yaptım, otuz birde basmadım. Şunu basacağım. Ya bir,
De yeter gelmedin mi sınıra?
bir beş daha kaldı.
Bir tane daha, o da otuz birde patlayacak.
O da otuz birde patlatacak. Ar- Oy, tamam bak. Tamam tamam oldu. Şimdi oldu. Şimdi oldu. Demek ki bekleyeceğiz.
O zaman bunun üstüne otuz birde basıp bir daha on gelirse otuz bir okeydir. Kafidir.
Evet arkadaşlar yirmi dokuz saniye ileriye gidebilirsiniz şu an.
Aynen. <laughs> Tepeyi bekleyin. Oradaki saniyenin otuz bir olmasını bekleyin.
Biz, biz vasıfsız olarak bunu bekleyeceğiz, siz geç.
<laughs> Onlar geçti bile. Burada istediğiniz gibi konuşun.
O, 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 o yirmi dokuz, o yirmi dokuz saniyeyi bekleyenler şey yazar kesin.
<laughs>
Onun adı ne? O yirmi dokuz saniyemi geri ver yazarlar.
Bak sıfır üç sıfır üçte. Bir dakika, bir otuz bir otuz birde bir de bak bir de sıfır üç sıfır üç sıfır üçte okey mi?
üç, iki, bir.
Okey.
Değil mi? Bir de o da oy abi olay otuz birdeymiş.
Bak otuz bir.
<laughs> Abi
Bir tane daha patlat.
Olay otuz bir baba.
otuz birde.
Hadi oğlum.
Oyun da şey.
Oğlum
Ucunda.
olay otuz birdeymiş.
Bir tane daha gel.
Dur.
Abi oyun da şey sapık çıktı anasını satayım.
Bak sıfır üç sıfır üç sıfır üç yapacağım, bir de iki sıfır iki sıfır ikide deneyeceğim. Dur.
Gavur totemi o. otuz bir kafi.
dört, üç, baş.
Hadi.
Gelmez.
Bakalım gavur totemine.
Bak.
Tamam olay otuz birdeymiş beyler. Bir otuz birde bir daha deneyip olup olmadığını kontrol edelim.
Tamam.
Tamam mı?
İddiasına da giderim bu arada.
T- tamam.
Hesabına.
Tamam hadi.
Neyine?
Hesabına girdik.
Tamam.
Ha,
İki tane gelecek.
Ben yok lan benle girdi.
En aşağı iki tane.
Clash Royale ama.
İki...
Clash Royale ama.
Benle, benle girdi. Sadece bir kafa atar diyorum ben.
Clash Royale ama.
Clash Royale. Tamam otuz bir geliyordur. otuz bir. Ben atmayacak diyorum. Kazandım ya, atmadı atmadı.
Geldi.
Cık, atmadı atmadı. Ya bitti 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 tamam.
Geldi geldi.
Ver Clash Royale midir moral midir onu ver bakayım bana.
Patladı.
Yok. Yok abartma dedi oyun.
Ya.
Abartma.
Of.
Yat aşağı.
Ya oyun dedi ya abartma. Hani abartmasan iyi mi?
Kafe mi? altı tane mi aldık?
Kafi. Aynen kafi.
altı mı beş mi?
Çek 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 çek.
Buradan dilenci bir şey gibi bana paket atıyor. Defol git lan. Eşeğoğlu eşek. Şimdi kaç tane kafamız oldu bakalım.
Ne kadar kafa oldu?
yüz otuz yedi.
Onu da açmaya gidiyor yüz kırk yedi kafa.
Kötü la.
iki yüz kafaya göre yüz otuz yedi.
üç yıldız bile olmadı la.
O açıldı bu ara. Açıldı. Bu açıldı.
Tam işte açılmaya da gitti ya on tane.
Evet, yüz kırk yedi.
Tamam
Ben,
iki yüzde yüz kırk yedi.
yine üç yıldıza etmiyor ki.
İyi. Gayet iyi ya.
ben bence çok iyi ya.
Bence değil.
Bak neden iyi biliyor musun?
Bir de arada arada bir tane bodika aldık on kafa. Onu da unutma yani.
Aynen.
Hmm.
Öyle bir şey de var.
Ya iki yüz kere çevirmişsin üç yıldız olmuyor. Anasını satayım.
üç yıldız için toplam kaç tane lazım?
iki yüz kırk. Yo, yüz üç istiyor. iki elli istiyor. yüz seksen bir şey.
Tam olur olur. Sarı kafamız var o kadar. Bak ne kadar X P kitabım var. <laughs>
Bende de aynı ki şimdi.
Kıyor maşallah.
Yani ben altı bin euro falan da yatırmadım.
Maşallah maşallah.
altı yüz euro yatırdım yani.
Maşallah maşallah maşallah. Maşallah.
Kafi.
Maşallah.
O oğlum seviye gecikmeli geldi lan. Arkadan geldi.
Dur. Kara bayraklar.
Yıldızları saklayacaksın. Valiye yoksa
Kara bayraklı zayıflık.
siklenmiyor ki.
Ne valiye saklayacağım ya.
Bu adama dokanırım ya vali mali kimin umrunda.
Hı.
Allah valiyle uğraşır.
Osaka'sı yok ki. Hannibal'ı beş yıldız ama Osaka'sı yok.
Zenginlik böyle bir şey abi. De
Abi şartlar.
Sonuncu skill'i mahkemeyecek.
yetmeyecek mi? Kaç kaç gidiyor?
Evet, yetmeyecek.
Yetmeyecek.
Bir tanesine yüz bin istiyor tam.
Biz de tam basmayacağız. Çünkü bu bu
Bir şey olmaz ya.
Hediye edebiliyor muyuz?
Yarına kadar biriktirirsin.
Hı?
Bende yedi yüz bin tane var. Hediye edebiliyor muyuz? <laughs>
Abi hediye dersen bu ara e, makbule geçer. Ya bir defol git, dolandırıcı mısın ya? Dur bakayım. Güzel. Dolandırıcı değil. Net dolandırıcı. Soldaki alınır. Yani bu şey ya. Hocam çarı çıkardım. Ya istiyorsan X şey verme. Hani gel benden al diyor. Hani sekiz bin verme diyor. Gel benden al diyor.
Sol yukarıdaki
Bu, bu şu bu okey. Bu dolandırıcı.
bu o her türlü alınır.
Bu mu?
Hayır, diğeri kafa.
Yani evet alınır. Düşünmeden alınabilir. Ama sağ tarafta mahkemelik.
Hı.
Ben sana diyeyim mahkemelik direkt. Bence nerede?
Elinde kaç kafa var?
Var seksen kafa var.
üç yıldız olur.
Neye bastın lan?
Şimdi ilerle.
Şimdi on altı, on altı, on altı, on altı.
Altı kafa eksik.
Ya şimdi buna basılır otuz üç kafa. Niye basılır?
Bence basma.
Al, biz diğer şarkta Bodika'yı çevireceğiz ama. Onu da üç yıldız yapacağız. Anladın?
O zaman bas gitsin.
Ona.
Bunu bir daha hiç çevirmeyeceğiz.
Zaten Richard'ın ne?
üç yıldız.
İşte Richard beş değil ki bu kaynak.
Şu Bodika'yı e, kafa biriktiririz beşleriz ya. Öbürlerini çark basalım diyorum ben. Ne dediniz o işe?
Yani mantıklı.
Mantıklı. Buradan Atilla gidecek bu komptan. Ama şimdilik e, Durgavati'yi alabilirim. Bunu ben bir düşüneyim. Birkaç gün düşüneyim ben bunu. Şimdi biz bunu açtık ama bu yirmisinde geliyor. Ona sikke biriktireceğim. Ne bu? Ha, görev mörev diyor. Bir şeyler veririm diyor hayrına.
Hmm.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Ama bu kötü ki. Bu dur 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 basma.
Yani çok da bir, bir...
Bir şey deneyecektim. Çark çevirmede Boudica'yı seçsem burada Jeanne d'Arc'la Darius veriyor. Değişecek miydi acaba onu değiştirdiğinde? Ama level zaten buna bastın, değil mi?
Ne?
Evet evet. Ya Bodika'yı alınca da onda da şey var ya, bakalım. Bir dakika dur. Bir dakika.
Bas level. Bir yirmi level yap. otuz level yap. Kitabın yoksa veririm.
<laughs> Kitabın yoksa bir. Ben senin için otuz level yaptım. Hı.
Çarka, çarktaydı.
Çarktaydı değil mi? Yok, vermemiş.
Hmm.
Neyse, çok da bir önemi yok.
Dolandırıldın.
Çok, ya dolandırılmaya geç, çok da bir önemi yok oradaki kafanın. Tamam, bitti, bu kadardı ya. Güzel çevirdik, ettik, hoplattık. Muğla'mız var. Durgavatimiz var.
Şey oldu mu? Senin şu beş yıldız ya en üstte. Adını unuttum ya.
Hı. Atilla. Muğla.
Altındaki. Ha.
Kral dedik.
Kafa aldın. Altın kafa olarak mı geldi acaba sana?
Yok ya, normal kafa olarak gelir. Birikmiş olarak böyle gözükür, baksana.
Ne işe yarayacak bunlar? Ne yapıyor?
Dolandırıcılık işte.
Ya işte dolandırıcılık. Bunlar şey deriz. Fazla artan kafaları sarı kafa e, geçirelim deyip bir şey oluştururuz.
<laughs> Rock'ta şeye veriyordun, takaslıyordun bunları. Burada öyle bir şey getirmediler mi?
Getirirler ya iler, ileri vakitlerde diye düşünüyorum.
İnşallah.
Diye düşünüyorum. Tam bu kadardı video beyler. Allah'a emanetsiniz. Kapadım.